Yay!
Yabancı.
Evet Mira merhaba arkadaşlar dedi. Şimdi ne yapıyoruz? Mira'nın buradaki havuzuna ne dolduruyoruz? Renkli toplarını dolduracağız ve Mira onların içinde oynayacak.
Evet.
Evet, şimdi onları dolduralım. Olur mu Mira?
Evet.
Evet, ben hepsini Mira'nın üstüne dökeceğim. Evet Mira. Mira havuzun içine yattı.
Babası.
Evet. Mira havuzun içinde. Şimdi Mira'yı çekelim. Mira'yı çekmeye çalışalım. Mira hazır mısın?
Evet.
Evet. Şimdi bunun topları Mira'nın üstüne döküyoruz. Renkli topları. Aa, gitsinler onları, biz toplarız tekrardan. Evet, bunun içinde daha top var Mira. Topların hepsi çıktı. Evet Mira, renkli top havuzun nasıl? Güzel mi? Mira çok sevdi. Ne yapıyorsun Mira? Oynuyor musun?
Benim babam.
Evet. Evet, bize şimdi topları gösterebilir misin? Mavi top.
Bu.
Blue.
Bu.
Aa.
Bu.
Aa.
Bu.
Aa.
Bu.
Aa.
Bu.
Mm-mm.
Bu.
Yes. Mavi top. Blue. Evet. Red. Bize red topu göster.
Bu.
Yes, it's red. Yellow.
Bu.
Evet, o da yellow, yani sarı. Evet, green.
Her şeyi.
Nerede green? Yeşil nerede?
Bu.
Evet. Mira yeşil topu da gösterdi. Ona İngilizce'de Mira ne diyorsun Mira? Green. Evet Mira, topların içinde yüz. Evet. Mira, kaydırakta kaydırakta kaya, kaymak ister misin topların içine?
Evet.
Evet, o zaman kaydırağı havuzun içine koyalım. Evet, Mira şimdi kaydırağına binecek ve top havuzuna kayacak. Evet Mira, heyecanlı mısın?
Evet.
Bekle. Evet Mira kayacak şimdi top havuzuna. Kay. Woo! Güzel miydi Mira?
Evet.
Tekrar kay.
He?
Tekrardan kay.
Evet.
Hadi çabuk. Evet, biz de kamerayı böyle yerleştirelim. Mira oradan gelsin.
Gel Mira.
Geldim.
Seni bekliyoruz. Evet, Mira geliyor. Aa, neredesin?
Hocam.
Buradaymış.
Bir tane kaçma.
Bir tane daha mı kaymak istiyorsun?
Hı?
Evet, hadi bir tane daha kay Mira. Hadi Mira, seni bekliyoruz. Çabuk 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 çabuk.
Aa.
Evet, Mira bir tane daha kaymak istiyormuş.
Hadi.
Evet. Şöyle biraz geri alalım. Mira'yı izleyelim. Buradan tekrar Mira'yı çekelim. Huu! Alkış yap. Evet.
Geliyorlar. Aa. Ha.
Ah, neredesin Mira? Yat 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 içine yat, seni saklayalım.
Hadi.
Mira neredesin? Mira yok. Aa, buradaymış Mira.
Hadi. Bir
Bir tane daha mı kaymak istiyorsun?
baba. Hı?
Bir kere daha mı kayacaksın?
Bunu yana.
Toplar oraya uçtu, uçsun, olsun. Ben toplarım onları. Sen git kay. Hadi kay Mira. Bir de buradan çekelim seni.
Başka da bunu var.
Evet, onu da koy. Bebeği de kucağına al. Bebekle kay. Evet, Mira bebeğini alacak. Onunla birlikte kayacak. Evet, Mira bebeğiyle beraber kayıyor. Oo, çok güzel. Aferin Mira'ya. Mira, görüşürüz. Bay bay.